Kayıt başladı. Alo. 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 Beni göremiyorsunuz sanki ya. <laughs> Ben geldim. Bugün sizlerle birlikte Pepsi oynayacağız. Pepsi, Pepsi, Pepsi oynayacağız. Lan oldu yine? Lan oldu? La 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 la. Bugün her like atana, her abone olana <laughs> stop diyor. Ben niye stop diyeyim kardeş? Stopladım seni. Ah. Zor. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben kulağım başı gitmiş. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile videosu çekeceğiz. Dön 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 ananı size. Reklam. Ne oluyor? Düz olmadı değil mi? <laughs> Böyle mi oynayacağım yine? Ah. Ben en iyisi kamerayı kapatayım çünkü ben kamerayla salak oluyorum, salak. Of, saçma bak la, saçma bak la. Sesim geliyor mu? Sesim. Ah, lan ne koyayım, sessiz ol. Hello. Hello. Aa, ben anasını sikeyim böyle oyunun. Lan ne oluyor, ne oluyor? Kardeşim, canlı yayın izlemek istemiyorum. Bir dakika, kapıyı örteyim. Lan sesini al. Amına koyduğum, sesini al. Şu anda sizlerle birlikte PUBG oynuyoruz. PUBG.
Oyuna başlamadık daha. Oyuna başlayacağız ve sizlerle birlikte sizlerle birlikte PUBG oynayacağız. O zaman arena oynayacağız çünkü ben okulun sürvesinden korkuyorum. Sürvesini ağzımı gösteriyorum sizlere. Aa, ne oluyor kardeşim, ne oluyor? Aa, kulaklığım düştü. Kulaklığımı kırıyordum arkadaşlar. Kulaklığımı kırıyordum. İnşallah sesim geliyordur. Full geliyormuş bir de. Ah ah ah. Lan ne oluyor lan lan? Hello. <laughs> Bugün sizlerle birlikte PUBG oynayacağız. PUBG, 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 bam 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 bam. Aa, PUBG, PUBG diyenler like atsın arkadaşlar. Her like 1 TL ve her abone 60 UC sizlere. 60 UC diyeceğim. Her abone 60 UC değerinde geliyor. 4 dakika oldu daha biz bir maç bile yapmamışık. Bu maç yapmamışık. <laughs> Hadi o zaman gidelim. Birazcık uzun sürecek gizlilik ve bay bay. Geçiyoruz. Aa! Lan sikim, buraya kim koydu bunu la? Oğlum, oğlum arkama baktım. Kullanmışım. Benden iyi yok arkadaşlar. Benden iyi varsa da gelsin yanıma, onu döveyim. Size de geliyor mu bu ses arkadaşlar? Arkadaşlar, size de geliyor mu bu ses? Bence geliyordur çünkü bilmiyorum niye geliyor. Love you. Bak buradan ses bilgisi geliyor bak. Oğlum oyna. La bir dakika oldu lan. Ne koyayım, bir dakika oldu. Gayet 100 dakika olacak. Ananı sikimin oğlu. Çıksana lan, çık çık. Maç.
La dondu oyun la dondu. Aa, ne oluyor arkadaşlar? Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynamayacağız. Çünkü Minecraft oynamayacağız. Çünkü arkadaşım yok. PUBG oynayacağız. PUBG'de bilmiyorum oynamak. Onun da bana sormayın, bilmiyorum niye. Bana sormayın. Çünkü bir saattir girmiyor bu maça amına kodumun çocuğu. Neyse artık. Çok kötüyüz. Ananı sikeyim. Ne oldu? Arkadaşlar, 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 arkadaşlar. Ben 8 Santorini oynuyorum. Santorini sevmiyorum. Ama oynuyorum Santorini. Kayıt aldım amına koyayım, daha bir saattir çıkmıyor. Kaç dakika oldu lan girmemişiz. Kimse izlemeyecek bize. 7 dakika oldu. Bu video 80 dakika olmasa benim adım Yunus değil. <laughs> Ne oluyor la? Deliyim ben. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yunus. Yeniden geldim. Sanki nasıl bir video olduğunu bilmiyoruz. Bir saattir girmek için yalvarıyorum. Lütfen gideyim. PUBG ağzına sıçayım diyorum. Lan elim kırıldı. Oh. İşi ciddiye almıyoruz arkadaşlar. Biz bir saattir girmiyor. Ben PUBG'yi şikayet edeceğim. Kafam gitti. Aa, kafam gitti. Ben böyle konuşacağım. Alo. Sen bir kafan bakayım. Sen bir kafan kafan.
Gitmişti. Şu anda geldim. Daha bir kişi zannediyorum ya. Çık çık geç. Buz diyarı. Ne yapacağız ya? Bak bak bak. Aynı ben değil miyim ya? Ya Allah Allah Allah. Bak aynı. Vallahi aynı. Bak. Arkadaşlar aynı değil mi? Aynı. Oğlum aynı aynı. Zaten o da PUBG karakteri. Vallahi yes. Deli oluyorum ben girerken, deli oluyorum ben girerken. Ha, girdik arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3 giriyoruz. Arkadaşlar giriyoruz şu anda. Lan ben gizli böyle gizli. Kapandığı için özür dilerim. Hiçbir şey demek istemiyorum. Görüşürüz demek istiyorum. Aha girdik. Aha girdik arkadaşlar. Size geliyordur şimdi Zubat. Lan ne oluyor? Nasıl girdik? Ananı sikeyim, böyle maç mı olur ya? Arkadaşlar kusura bakmayın. Bundan girdik. Aha. Oğlum gel gel yapanlar. Arkadaşlar kayıt 11 dakika oldu. Daha biz girmemişik. Anasını sikeyim böyle oyunun. Hı. Biz ne zaman bitireceğiz oyunu amına koyayım? Oyun kaç dakika bu arada? Ben ölmek istiyorum, ölmek istiyorum kardeş. Çünkü ben yaşadıkça hiç kimse sağ kalmayacak kardeş. Benim ismim Deli Yunus kardeş. Ben genelde deli ısrar şeyler. Amına koyayım, nereye gittik? Arkadaşlar ben sesimi kapatıp oynayacağım. Siz rahatınıza bakın ve Görüşürüz. Sesimi kapatıyorum. Ben sesim açık kalırsa kötü devam edeceğim. Çünkü küfür edeceğim birazcık. Birazcık bu kadar. Bu kamerayı açayım. Bu kadar. La açılsana kamera efendi. Efendim. Açıl. Bak şu kadarcık, şu kadarcık küfür edeceğim. Onu da çocuklar izlediği için istemeyeceğim. Ben de çocuğum biliyorum ama kapat. Oldu mu? Bay bay. Bu kadar köpeklik olur mu lan? Ananı sikeyim böyle oyuncuların. Pusmuş amına koyayım. Ben daha enmedim bile. Arkadaşlar, biliyorum sizin için çok zor oluyor izlemek ama kusura bakmayın, yanlışlıkla girdik. İnşallah diğer gelen videoda düzeltiriz bu sorunu. Bilmiyorum niye böyle girdik. Kusura bakmayın. Sesimi kapatıyorum çünkü küfür edeceğim. Çocuklar izliyor, benden küçükler izliyor ve bence anneleri kabul etmiyor. Ben gidiyorum o zaman.
Bu videomuz bu kadardı. Bilmiyorum niye böyle oldu. Hadi bay bay.